Arkadaşlar şimdi ben size öyle bir manzara göstereceğim. Nutkunuz tutulacak. Şöyle bir en yüksek yere geldik. En yüksek yere geldik şöyle oğlumla beraber. Oğlum bu yaşta. Şöyle çıkalım. Hop. Aa, esiyor. Esiyor, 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 esiyor. Evet. Burası Ayvalık, Cunda. Hepsinin birleştiği yerler. Koy, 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 koy. Maşallah. Oo. Ege Denizi dört taraftan buradan gözüküyor. Onun için buraya oğluma rüzgar vuruyor garibim. Ha, şöyle göstereyim yüksekliği. Evet. Evet, buraya diyorlar ki şeytan sofrası. Şeytanlar. Şeytanlar arasına geldik ya. Beril Beren, koşun kızım. Şeytanların arasında. Burada şeytanlar zamanında birikiyor herhalde. Esiyor ya oğlumu çekemiyorum bu havalı yerde, çekemiyorum. Evet, gel. Evet. Bak karşıda. Heh, oh manzara. Koyların koyları koy. Tamam kızım. Kızım da geldi.